Arkadaşlar merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle hiç tuz ve su kullanmadan kış için salamura yaprak yapacağız. Yaprak için cam kavanoz kullanacağım. Kavanozların mutlaka kuru ve temiz olması gerekiyor. Yaprakları şu şekilde desteledim ve şunu da belirtmek istiyorum. Yaprakların mutlaka kuru olması gerekiyor. Hiçbir şekilde yaprakların ıslak olmaması gerekiyor. Değilse yapraklar çürür. Ve saplarını da mutlaka kesmeyin. Bu şekilde bırakın. Oklavayla biraz sıkıştırıyorum yaprakları yırtmadan. Kavanoz bütün yaprakları aldı neredeyse. İki deste yaprağımız kaldı. Onu da farklı bir şekilde göstereceğim size. Gayet sıkı bir şekilde bastırdım. Sıfır kapak kullanırsanız daha iyi olur. Benimki kullanılmış bir kapak. Ama ben kullandığım kapakları bıçakla açmadığım için tekrar gene kullanıyorum. Hiçbir sorun çıkmıyor. İyice sıkıştırıyorum bu şekilde. Hiç hava almayacak şekilde. Artan yapraklarımızı arkadaşlar kaynar suda haşlıyorum biraz. Bu da farklı bir yöntem.
Haşladığım yaprakları şöyle biraz açıyorum ki soğusun diye. Bunları da buzluğa koyacağız. İlerleyen günlerde tuzlu yaprak nasıl kurulur İnşallah onu da paylaşacağım sizlerle. Sadece size biraz göstermek için bu şekilde bahçeden biraz topladım. Yaprakları bu şekilde koydum. Bütün suyu aktı ve soğudu. Yaprağı şu şekilde katlıyorum. Yaprakları bu şekilde dolap poşetine koydum. Varsa elinizde streç kullanın. Çok daha sıkı ve daha iyi olur. Ben de şu an elimde olmadığı için buzdolabı poşeti kullanıyorum. Bu şekilde sıkıca sarıyoruz. Salamura yapraklarımız hazır arkadaşlar. Size iki farklı yöntemle göstermeye çalıştım. Bunu haşladığımız için buzluğa koyuyoruz. Buzu çözdüğü zaman sarıyoruz. Bunu da serin ve kuru yerde aylarca bekletebiliriz. Kapağını açıp haşlayıp o şekilde kullanıyoruz. İkisi de gerçekten çok lezzetli ve çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Hiçbir şekilde tuz ve su kullanmadığımız için tazeliğini koruyor. Burada videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımın devamı için abone olursanız çok mutlu olurum. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı sakın unutmayın.